Kızım hadi sabah oldu, kalk. Hadi kalkman lazım. Bak yemeği yaptım. Hadi kahvaltı yapacağız. Merhaba anneciğim. Günaydın anneciğim. Benim ayıcığım nerede? Ayıcığım nerede? Benim ayıcığım nerede anne? Dur sakin ol kızım. Dur getiriyorum ayın, ayıcığını. Ah tamam, getirdim ayıcığını bak. Heh. Ha, benim güzel ayıcığım. Oy benden benden büyük ayıcığım. Oy tatlım benim. Oy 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 oy. Seni yedim ben. Hadi gelin. Acıktım ben. Hadi gelin. Gelin artık. Yapalım kahvaltıyı. Hey, sen de hala kalkamadın mı beşiğinden? Kızım düzgün konuş. Hayır anne, düzgün konuşamam. Acıktım ben. Hadi gelin. Ablam bana kızdı. Hadi gel kızım. Kahvaltı yaptıktan sonra. Hadi kızım, kahvaltını yaptın. Şimdi oyun oynama zamanı. Hadi geç beşiğine. Yaşasın oyun zamanı, oyun zamanı. Yaşasın. Hadi ben gidiyorum kızım. Sofrayı toplamadım daha, toplamam lazım. <laughs> Güzel teddy bear'ım benim. Oy, seni yerim. Tombik yanaklarını yerim. Oy. Aa, takla atmaya çalışacağım. Bakalım atabilecek miyim? kırk yıldır bekliyorum takla atmayı. Aa, popom acıdı. Aa, aa. Ay, bıktım limondan. Ay, ne yapabilirim? Onun bezinin içine kolonya sıkacağım. Poposu yanacak. <laughs> Kolonya nerede? Heh, kolonya. Kardeşim. Bezini değiştirmemi ister misin güzelim benim? Bana şaka yapmayacaksın değil mi ablacığım? Ay, bu da her şeye takılıyor ya. Ne dedi? Ay yok bir şey. Hadi gel bakalım. Tabii ki şaka yapmayacağım. Hadi. Hoppala. Dur dur. Ay ay ay. Bezini değiştirdikten sonra. Hadi değiştirdik bezini. Hadi. Seninle oyun oynayalım mı? Ama abla. Bezimde bir şey var gibi sulu sulu.
Aa, ne oldu ki acaba? Kim bilir ne olmuştur. Bilmiyorum, hastalanmışsındır belki. Aa, yanıyor. <laughs> Aa, kardeşim benim derslerim vardı. Gitmem lazım. <laughs> Anne. Ne oldu kızım? Aa, neredesin? Neredesin kızım? Neredesin? Buradayım. <laughs> Buradayım. Aa, bu ses de ne? Limonun sesi. Oğlum, oğlum. Ha baba, he. Oğlum, limonun odasından ses geldi. Buradayım diye. Bir baksana kardeşine. Ay tamam baba. Ben de gazetemi okumaya gideyim. Ne oldu Limon? Aa, anne sen de mi buradaydın? Limon'a ne oldu? Anne gel dedi, sonra buradayım yanıyor diye bağırdı. Dur bir bakayım. Ben de geliyorum. Dur. Aa, aa kızım ne oldu sana? Kardeşim ne oldu sana? Ablam geldi ve bezimi değiştirdi. Ama yanmaya başladı sonradan. Karamel! Karamel! Televizyonda da hep aynı şeyleri yayınlıyorlar ya. Karamel! Aa! Karamel! Ne oluyor? Karamel, kardeşinin bezine neden kolonya sıktın? He, he Karamel, he. Bu sesler neydi? Aa! Karamel, niye böyle yapıyorsun çocuğa ya? Ya, ben bir şey yapmadım. Boşuna bana suç atmayın. He, yapmadın zaten. Ne oluyor? Olayı anlatır mısınız bana? Ya hayatım sen bir gitsene ya. Ya lim, Karamel limonun bezine bir kolonya sıkmış. Aa! Anne ne yapıyorsun? Ne yaptığımı çok iyi biliyorum kızım. Hata yaptın. Gel. Nereye? Ceza vereceğim sana. Gel şuraya. Aa! Oh canıma da cimcom. Num num num. Neyse ben de televizyon izleyeyim. Evet sayın seyirciler, koronavirüs artmaya devam etti. Ama maalesef her yere yayıldı. Artık durdurulamıyor.
Ay, artık her şeyi hep aynılarını yeniliyor. Hep aynılarını yayınlıyorlar. Uf ya, sıkıldım. Neyse su içmeye gideyim. Ay, ne yapıyorum ben? Kızım dur bezini değiştireyim. Ablan bezine kolonya sıkmış. Gel, çok acıyor sonra. Gel kızım. Aa, düştüm. Aa, baba iyi misin baba? Yere yapıştım ama iyiyim neyse ki. Ah, geliyorumdur. Ben de geliyorumdur, bekle. Karamel'in annesi ona ceza vermek için onu teyzesine götürmüştür. Ah, işlerimi bitirdim. Ne yapsam acaba? Geldim. Kapıyı açtıktan sonra. Aa, estağfurullah, gelin hadi. Ne oldu? Teyzesi, Pamuk nerede? Ee, Pamuk koridorda. Orada yemeğini yiyor. Ne oldu ki? Teyze, kardeşimin bezine kolonya sıktım. Ama doğru bir şey yaptım. Kardeşin sana bir şey mi yaptı? Ceza, o sana bir şey yaptığında sen de ona ders vermeye mi çalıştın? Hayır, o hiçbir şey yapmadı. Onun bezine kolonya sıktım. Cezalandırdı annem beni. Bir gün boyunca Pamuk'a bakacakmışım. Ama Pamuk hiç baş edilemez. Çok zor bir köpek. Ama bakmak zorunda. Cezas, cezasını çekecek. Ben köpeklerden korkuyorum. Hayır, çok tatlılar. Hadi gel. Ay, Karamel de habire kardeşine sataşıyor ya. Kim bilir nasıl onu böyle şey yaparlar. Hiç durdur, durdurulamıyor çocuk yani. Habire kardeşine sataşıyor. Aman neyse, ben de televizyon izlemeye devam edeyim. Evet sayın seyirciler.
Kızım korkacak bir şey yok. Ona çok sert ona çok sert yaklaştın. Hadi gel buraya. Cici köpek, tatlı köpek, teyzemin köpeği, kuzenimin köpeği. Ay uslum benim tontonum. Seni var ya ben. Ah, küçücük boyunla bana mı sataşıyorsun sen? Ah, boyumdan büyükmüş valla. <laughs> Ne gülüyorsun anne ya? Videonun ikinci bölümü yakında gelecektir. İyi günler dileriz.